Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2 dakikada arkadaşlar karakter çıkarma taktiğini göstereceğim. Yaptığım taktiklerin hepsini topladım. En kısa halini göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bildiğiniz gibi bir serimiz vardı. 1000 aboneye kadar 10 hesap vereceğiz diye. Onlar bitmişti zaten, 1000 aboneyi de geçmemiz çok oldu. Ondan dolayı arkadaşlar 3000 aboneye kadar 10 hesap var elimde. Her 100 abonede bir hesap vereceğim arkadaşlar. Bu videonun yorumlarından da bir alacağım işte. Bir tane hesap vereceğim bu videonun yorumlarından da. Neyse, hızlıca taktiği göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün de 10K hesap vereceğiz birine. Yapmanız gerekenler kanala abone olup zil tuşunu açmak, bu videoyu like atıp yorumlara herhangi bir video yazıp bu videoyu da sonuna kadar izlemek. Zaten arkadaşlar 2 dakikalık video olacak. Ondan dolayı sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hızlıca gösteriyorum. Arkadaşlar kapak fotoğrafınız bakın şu olan, şunu yapacaksınız. Eğer sizde bu yoksa bunu yapın. Şu ikisinden birini yapmanız gerekiyor. Alt rengi kesinlikle sarı olacak arkadaşlar. Şöyle ayarları da göstereyim. Arkadaşlar şeyi dili arkadaşlar şunu yapın. Poloski'nin yanında bir dil var. Sonra arkadaşlar gelip buradan da şunu seçin. Yaptım. Şu konumu seçin. Ya, şimdiye kadar yapmış olduğum taktiklerin hepsinin bir ortalamasını aldım arkadaşlar. 2 dakikalık hale düşürdüm. Sonra arkadaşlar dükkana gelin. Şuraya Klasik Games'i bir kere destekleyin. Lucas'ı falan desteklemenize gerek yok. Herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Bu kısa hali. Sonra arkadaşlar istediğiniz bir karakterle deneye girin. Hızlıca dikkatli dinleyin arkadaşlar. Mesela ben Jackie'yi isteyeceğim. Jackie ile deneye giriyoruz arkadaşlar. Şunların hiçbirine karışmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece şuraya gidiyorsunuz. Şurada ulti açayım ben şu büyüğünden. Sadece şu sondakilerine gidip arkadaşlar onların hepsini keseceksiniz. Zaten Jackie elimde olduğu için hepsini birlikte keseceğim. Video 2 dakika olsun diye Jackie ile girdim. Yoksa başka karakter istiyorum. Zaten bu bende var. Hızlıca çekelim arkadaşlar. Hepsini birlikte çektik ve öldürdük, çıkıyoruz. Onların hepsini öldürüp çıkıyorsunuz ve başta yaptıklarımızı yapıp kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz. Şimdiye kadar yapmış olduğum taktiklerin hepsinin ortalaması bu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Gerçekten de çıkıyor. Ben bu taktiklerle tüm karakterlerimi çıkarıyorum. Şöyle göstereyim. Crow'u bu taktikle çıkarmadık ama bu taktiğin daha gelişmiş haliyle çıkardık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Dediğim gibi çekilişe de katılmak istiyorsanız yorumlardan alıyorum. Yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlar.